Çok istediğiniz sekmeme garantili hassasiyet ayarımı paylaşacağım. Sizler de artık güzel spreyler atmak istiyor musunuz? Evet istiyorsunuz biliyorum. O zaman az sonra anlatacaklarımı birebir uygulayın. Bir süre sonra siz bile nasıl sprey attığınıza inanamayacaksınız. Bu arada vereceğim hassasiyetler hem telefonda hem de tablette oynayanlar için geçerlidir. Ama ben bugün sizlere sadece sekmeyen hassasiyet ayarımdan bahsedip bitirmeyeceğim. Bir de kontrol ayarımdan ve oyun ayarımdan bahsedip sizler için önemli bilgiler vereceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak arkadaşlar. Bu videoya like ve yorum yapıp eğer abone değilsen de abone olup bildirim zilini açarsan beni çok ama çok mutlu etmiş olursun güzel kardeşim. Sizler için sabah akşam video çekmek için uğraşıyorum. Sizler de benim ricamı kırmayıp dediklerimi yapacağınızı biliyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi ben de sizlere birbirinden özel hassasiyet ve oyun ayarımı paylaşmaya başlıyorum. Ama öncelikle videoyu sonuna kadar izleyip az sonra anlatacağım oyun ayarımı ve sekmeyen hassasiyet ayarımı sakın ama sakın kaçırmayın. Daha sonra videoyu tekrar tekrar izlemek zorunda kalmayın. Hadi o zaman hazırsanız öncelikle oyun ayarımdan başlayalım. Evet, şimdi bilmeniz ve yapmanız gereken oyun ayarlarına geçelim hemen. Ayarlara giriyoruz. Temel kontrollerde ateş ayarları var en üstte. Bunlar arkadaşlar daima açık, dokunda ve dokunda kalıyor. Herkes aynı ayarı yapsın. Daha sonra dürbün ayarlarında dürbün modunu basılı tut alıyoruz arkadaşlar veya karmaya alabilirsiniz. Dokun almayın, neden? Eğer dokunu alırsanız bu sizin oyun hızınızı yavaşlatır. O yüzden bunu ya basılı tuta ya da karmaya alacaksınız. Ama bana soracak olursanız basılı tutta alışmanız sizler için daha iyi olur. Nişan alırken kamera dönüşünü kapatıyoruz arkadaşlar. Neden? Eğer bunu açarsak spreyimiz kayar. Bu önemli bir ayar. Bunu kapatıyoruz. Daha sonra hızlı dürbün değiş açıkta kalıyor. Yan nişangah butonu dürbün değiştirmek için dokunda. Odak uzaklık ayarı dokunda. Dikiz ayarlarına geliyoruz. Dikiz ayarları önemli arkadaşlar. Bunu da açıyoruz. Eğer sizde kapalıysa açıyoruz. Bunu açıyoruz. Peki dikiz ayarını hemen onu göstereyim. Şu gördüğünüz sağa sola eğilme. Şu dikiz ayarıdır arkadaşlar. Sağa sola eğilme. Peki bu bize ne katıyor? Bu bize oyunlarda serilik katıyor arkadaşlar. Bu da önemli bir ayar. Bunu açıyoruz. Daha sonra açtıktan sonra eğilme modu var. Eğilme modunda bunu basılı tuta alıyoruz aynı şekilde. Daha sonra eğil dürbün açıda kapatıyoruz. Eğilirken kamera dönüşünde kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra gelelim gelişmiş kontrollerde. Çok amaçlı işaret açık. Bunları geçeceğim hemen, bilmeniz gereken daha önemli ayarlar var. Onlardan bahsedeceğim. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Diğerlerini siz bakarak yapabilirsiniz. Hemen aşağı iniyorum. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı arkadaşlar. Ben bunu 85'te oynuyorum. 85 ve üzerinde oynuyorum daha doğrusu. Bazen 90 alıyorum, değişiyor. 85 ve altına almıyorum. Neden mi? Çünkü ben etrafı daha rahat bir şekilde görebilmek için, o yüzden 85 ve üzerinde oynamanızı tavsiye ederim. 80'de de oynayabilirsiniz. Artık bu tercih meselesi. Ama bana soracak olursanız 85 ve üzerinde oynamanızda yarar var. Hızlı koşu hassasiyeti arkadaşlar, bu önemli. Bunu %100'de oynuyorum. Sizler de %80 ve üzerinde oynayın. Neden mi? Eğer sen bunu gelip %20'lere, %19'lara indirirsen Diyelim ki karakterini hızlı koşuya alacaksın. Butonu ileri götürüyorum. İleriye götürmeme rağmen hala gördüğünüz gibi karakter hızlı koşuya geçmedi. Hala geçmedi. Artık sona kadar getirdiğim zaman geçiyor. Bu bize serilik katmaz. Bu bize oyunumuzu yavaşlatır. O yüzden bunu geleceksin gelişmiş kontrollerden hızlı koşu hassasiyetini %100 alacaksın. Daha sonra butonu azıcık ileriye hareket ettirdiğim zaman görüyorsunuz hemen karakter hızlı koşuya geçiyor. O yüzden bunu %100'e alın. Daha sonra geliyoruz. Birinci şahıs nişancı bakış açısı bu 103'te arkadaşlar. İşaret tarzı modernde, aşağı iniyorum. Nişan yardımını açıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aşağı iniyorum. Duvar engellemesini de aynı şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Bu sizde eğer açıksa bunu kapatın. Neden mi? Hemen onu da göstereyim sizlere. Diyelim ki şu duvarın arkasındayız. Öncelikle bir açalım. Neredeydi? Duvar engellemesini açtık. Sağımızdan adam geliyor diyelim. Elimizde silah var. Gördüğünüz gibi kezimiz kayboldu. Duvara yaklaştığımız zaman. Bu duvar engellemesi açık olduğu zaman oluyor. Diyelim ki adam geldi. Şu an mesela ateş ettiğim zaman görüyorsunuz. Adama ateş edemiyorum. Mermilerim duvara gidiyor. Ama sen bunu gelip ayarlardan neredeydi? Duvar engellemesini kapatırsan gördüğünüz gibi keziniz hiçbir zaman kaybolmuyor. Diyelim ki sağdan adam geliyor. Hemen gördüğün gibi şöyle yapıp vurabilirsin. Şöyle yapıp vurabilirsin. O yüzden duvar engellemesini kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aşağı inelim. Başka başka ne vardı? Hemen iniyoruz. Otomatik iniş. Bunları geçiyorum. Bunları dediğim gibi siz benden bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek hepsini okumayacağım. Çünkü hepsini okursam video çok uzun olacak. Jiroskop. Jiroskop daima açıkta olması gerekiyor arkadaşlar. Neden mi? Eğer seri oynamak istiyorsan, düzgün spreyler atmak istiyorsan jiroskopu açmak zorundasın arkadaşlar. Doğruyu söylemek gerekirse eğer jiroskopu açmazsan seri olamazsın, iyi spreyler atamazsın. O yüzden jiroskop eğer kullanmıyorsan alışmaya bak. Daha sonra ters jiroskop kapalı, nişan özellikleri kapalı. Şimdi grafiklere geçelim. Grafiklerde akıcıyı alıyoruz. Neden mi? Çünkü en yüksek FPS'i akıcıda veriyor arkadaşlar. Daha sonra kara yazı var altında. Kara yazında güç tasarrufu orta, yüksek, aşırı yüksek, aşırı ve aşırı artı butonları var. Bunların anlamları güç tasarrufu 5, orta 15, yüksek 30, aşırı yüksek 45, aşırı 60, aşırı artı 90 FPS anlamına geliyor. Benim telefonum 90 FPS'i destekliyor. Sizin telefonunuz belki aşırı, belki aşırı yüksek, yani 45 ve 60'ı destekleyebilir veya 120'yi destekleyebilir. Artık hangisini destekliyorsa onu alacaksınız. Benim 90'ı destekliyor. Ben 90'ı aldım. Stil klasikte, düzgünleştirme kapalı, güç tasarrufu kapalı, renk körü modu ise normalde oynuyorum arkadaşlar. Parlaklık. Parlaklık arkadaşlar birçoğumuzun yanlış yaptığı bir ayar. Neden mi? Çünkü oyundaki parlaklığı bazı arkadaşlarımız getiriyor bunu 100'e veya 98'e. Telefondaki parlaklığı sonuna kadar arttırıyor. Bu yanlış. Neden mi? Eğer sen telefondaki parlaklığı sona getirirsen telefonun daha fazla ısınır, daha fazla çalışır. O yüzden FPS'in düşer. Ne yapacaksın? Oyundaki parlaklığı sona kadar getireceksin 150'ye.
Telefondaki parlaklığı ise kısabildiğin kadar kısacaksın. Bu senin cihazın daha az ısınmasına sebebiyet verecek. O yüzden bunu hemen ama hemen yapın. Daha sonra standart dışı ekranlarda 50'de, grafikleri otomatik ayarla ise kapalı arkadaşlar. Evet, şimdi buton özelleştire gelelim. Arkadaşlar ben 1'de oynuyorum. Hemen size göstereyim. Bu 4 parmak ayarım benim. Uzun zamandır 4 parmak oynuyorum. Gördüğünüz gibi şurada butonum var. Buton büyüklüğü bu 82'de arkadaşlar. Benim peki neden mi? Veya bunu neye göre ayarlayacaksınız? Ben 82 yaptım diye siz hemen 82 yapmayın. Çünkü bunun bir yöntemi var. Hemen o yöntemden size bahsediyorum. Baş parmağınızı butonun üzerine koyacaksınız. Buton büyüklüğüyle baş parmağınız aynı olacak. Eğer sizin de 82'ye aldığınız zaman baş parmağınızın büyüklüğüyle buton büyüklüğü aynıysa 82'de kalsın. Ama diyelim ki parmağını koydun, buton küçük kaldı. Ne yapacaksın? Butonu büyüteceksin. Diyelim ki parmağı koydun, buton büyük kaldı. O zaman butonu biraz daha küçülteceksin. Yani kısacası parmak büyüklüğüne göre yapacaksınız arkadaşlar. Herkes buton büyüklüğünü kendine göre yapsın. Hemen size kontrol kodumu paylaşayım. Evet, SS'ini aldıysanız hemen geçiyorum arkadaşlar. Kapatıyoruz. Tekrar geri geliyoruz. Şimdi hassasiyete geldik arkadaşlar. Öncelikle yapmanız gerekenlerden bir bahsedeyim. Daha sonra sizlere hassasiyet kodumu paylaşacağım. Öncelikle şöyle sprey atmak istiyorsanız, şöyle dümdüz sprey atmak istiyorsanız öncelikle iki tane antrenmanımız var. Bu antrenmanları yapmanız gerekiyor. Peki bunlar ne? Şu antrenmanı oyuna başlamadan 5 dakika boyunca yapın arkadaşlar. Alışana kadar, eliniz hassasiyete alışana kadar geleceksin kuklaların karşısına şu hareketi yapacaksın. Kafalarına hızlı bir şekilde çevireceksin. Neden mi? Çünkü elinin alışması gerekiyor. Öncelikle elin alışacak hassasiyete. Peki nasıl alıştıracaksın? Antrenman yapa yapa alıştıracaksın. İlk antrenmanımız bu. Geliyorsun karşısına. Şu antrenmanı yapıyorsun 5 dakika boyunca. Her zaman oyuna girmeden önce şu antrenmanı yapın arkadaşlar. Eğer bunu yaptıktan sonra ne mi olacak? Bir süre sonra artık eliniz otomatikman rakiplerin direkt kafasına gidecek. Yani eliniz alışacak. O yüzden bu antrenmanı yapın diyorum. Şimdi ikinci antrenmana geçelim. İkinci antrenman ise arkadaşlar şu gördüğünüz kezi asla ama asla şu yere doğru tutmayın. Neden mi? Diyelim ki aniden karşına bir adam çıktı. Sen kezi yere tutuyorsun. Dürbünü açtın, adamı kafasına kaldırana kadar bir saniye zaman kaybediyorsun. Bu seni geriye düşürür. O yüzden yapman gereken şu arkadaşlar. Geleceksiniz. Keziniz her zaman rakiplerin kafasında olacak. Bunu elinize alıştırmanız gerekiyor. Neden mi? Her zaman koştuğunuz zaman şu kez yukarıda olacak. Diyelim ki adam çıktı, hemen karşısına çıkıp vuracaksın. Yani zaman kaybetmeyeceksin. Bir daha göstereyim. Şöyle koşuyorsun, koşuyorsun, koşuyorsun. Bir anda adam çıktı, hemen şöyle tak. Hemen çevirmen lazım. Eğer sen bunu aşağı tutarsan adam çıktı yukarı kaldırana kadar zaman kaybedersin. O yüzden bu verdiğim iki tane antrenmanı yapın arkadaşlar. Bir kural daha var arkadaşlar. Şimdi benim vereceğim bu hassasiyetleri alıp hemen ranked maçına girmeyin. Neden? Çünkü elin alışkın değil. Bu antrenmanları bol bol yapacaksın. Bir süre sonra artık elin alıştıktan sonra ranked maçlara gir. Direkt hassasiyetimi alır almaz hemen ranked maçına girersen iyi spreyler atamazsın. Daha sonra gelip bana yorumlarda kötü sözler söylemeyin arkadaşlar. Dediklerimi yapın. Daha sonra gelin bana teşekkür edeceksiniz biliyorum. Çünkü hassasiyetlerime gerçekten güveniyorum. Bunları eğer yaparsanız eliniz alışacak ve eliniz alıştıktan sonra da güzel spreyler atacaksınız. Şimdi hemen hassasiyet kodumu paylaşayım arkadaşlar.
Hassasiyete gelelim. Buyurun, o sekmeyen hassasiyet ayarlarım bu arkadaşlar. Hemen kodu alın. Gidin kendi hassasiyet ayarınızı değiştirin. Daha sonra verdiğim antrenmanları yapın. Bir süre sonra göreceksiniz, sizler de sekmeyen spreyler atacaksınız. Bundan adım gibi eminim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım faydasını görürsünüz. Eğer buna benzer eğitici öğretici videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazın arkadaşlar. Veya istediğiniz özel bir hassasiyet, işte silah özel hassasiyet varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için bütün ayarları, bütün bilgilerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp yorum yapıp eğer abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan beni çok mutlu edersin güzel kardeşim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.